Başkanım hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar.
Başkanım nasılsınız? İyi bayramlar.
Aşure lokmamız için aramızda olan tüm canlar, muhabbet soframıza, aşure lokmamıza hepiniz hoş geldiniz.
Dünyanın üzerinde kurulu direk, dünyanın üzerinde kurulu direk, emek zayi olmadan sızlar mı yürek? Ali yar, Ali yar, Ali yar, Ali yar, sızlar mı yürek? Kerbela'da Hazreti Hüseyin ve 74 yoldaşının şehit edilmesi Alevilik inancı açısından bir milattır. Alevilik inancı mevcut statükoya karşı çıkıp İslam adına yapılan tüm haksızlıklara ve zulümlere tepki gösteren bir olaydan ilham almıştır. Kerbela'da Hazreti Hüseyin'in şehadetinden doğmuştur. Bu öyle bir tepkidir ki başta Hazreti Hüseyin olmak üzere direnen ve muhalif olan öncüler dik duruşlarını, hayatlarını feda ederek göstermişlerdir. Bu tavırları bedenen şehit olsalar da mana ve değer bakımından onları ölümsüz kılmıştır. Bu sebeple de Alevilik ritüellerden çok bir mana ve değer inancıdır. Alevilikte dıştan çok iç öz önemlidir. Alevilik aynı zamanda bir mağduriyetten doğmuştur. Sahabe tarafından seçilen Hak halifesi Hazreti Ali'nin şehit edilmesi ve aynı zamanda bu mağduriyete karşı çıkan Hazreti Hüseyin'in de aynı akibete uğraması Aleviliği başka bir değeri sahiplenmeye sevk etmiştir. Bu durum Alevileri her zaman zulme ve haksızlıklara karşı çok duyarlı kılmıştır.
Alevilik ahde vefa inancıdır. Aleviler 1300 küsür yıldır hak yolunda şehit edilen Hazreti Hüseyin ve yoldaşlarını asla unutmamış, ahde vefa göstermişlerdir. Bu sebeple Muharrem ayında kendileri için Allah'a dönük bir yalvarıştan çok, ki onu her zaman yapabilirler, Hazreti Hüseyin'i hatırlayıp anarak ona ve şehit olan yoldaşlarına dua etmeyi yeğlerler. Alevilik hiçbir zaman devlet yönetimiyle inanç alanını iç içe alan ve yönetimi bir ruhbana dayandıran anlayışta olmamıştır. Kutsallık üzerinden yürüyen hanedan yönetimini her zaman sorgulamıştır. Bu sebeple de Alevilik laik devlet yapısıyla çok uyumlu ve barışıktır. Alevilikte en makbul kişi mezhep, tarikat, meşrep üzerinden değerlendirilmez. Aksine eline, beline, diline sahip olan kişi makbuldür. İnsanlar inançlarıyla değil, evrensel etikle ve değerleriyle nitelenirler. Aleviler her zaman vatanına bağlı olmuş, Atatürk'e, laik cumhuriyete ve demokrasiye sahip çıkmışlardır. Akla, bilime ve çağdaş eğitime büyük önem vererek her zaman toplumun aydın yüzü olmuşlardır. Bildiğiniz üzere Alevilerin Türkiye'de ne yazık ki özellikle devlet katında çözülmeyen ya da çözülemeyen, adeta katmerleşmiş birçok sorunu vardır. Bu sorunların en başında gelen Alevi inancının ne olup olmadığının Aleviler dışında kesimler özellikle hükümet katında tartışılıyor hale getirilmesi ve Alevi taleplerinin göz ardı edilmesidir. Hükümetin Alevi açılımı adı altındaki yaklaşımları ise ne yazık ki hiçbir sonuç vermeyen popülist bir girişimden öteye gitmemiştir.
Hükümet katında cemevlerinin statüsü bile Diyanet ve iktidar mensupları tarafından tartışma konusu yapılarak neredeyse sadece bir dernek ya da kültür faaliyeti olarak addedilmiştir. Değerli canlar, Alevi kültür ve geleneğinin arkasında 1000 küsür yıldır bir deneyim ve müktesebat vardır. Aleviler kendilerini, ibadetlerini nasıl konumlandırıyorlarsa öyledirler. Sen inancını nasıl tanımlıyor ve yaşıyorsan öylesindir. Bu tanımlama ve niteleme Diyanet ya da iktidarın tasarrufunda olabilir mi? Alevi talepleri çok nettir. Ve bu taleplerin karşılanması gerekmektedir. Eşit vergiye, eşit hizmet anlayışı bunu gerektirir. Aksi durum aynı zamanda anayasanın eşitlik ilkesine de aykırıdır. Bu anlayış sayısı ne olursa olsun tüm inanç grupları için de geçerli olmalıdır. Böylesi bir temsiliyet içeren uygulamada iddia edildiği gibi bir bölünme, ayrışma değil, tam tersine birleşme, bütünleşme olur. Hiçbir inanç kitlesi kendisini ayrık hissetmez. Aksine kendisini sisteme, devlete daha çok ait hissedip bu bağları güçlendirir. İktidarın bu talepleri karşılamak ve sorunu çözmek yerine anayasal değişikliklerle ilişkilendirmesi ve işi sürüncemede bırakması acaba iktidar sorunu çözme iradesi ortaya koymak istemiyor mu ya da koymuyor mu sorusunu akla getiriyor. Aleviler kimseden himmet, inayet beklemiyorlar. Ödedikleri vergilerinin karşılığında eşit muamele ve hizmet bekliyorlar. Mersin'imiz aşure gibi. Aşurenin içerisinde her türlü Allah'ın yarattığı nebat var. Mersin küçük Türkiye'dir. Mersin Türkiye'nin özetidir. Mersin her rengin buluştuğu bir potada bütün kültürlerin, bütün anlayışların, bütün yaşam biçimlerinin eridiği, barışın, kardeşliğin, birliğin ve beraberliğin hakim ve daim olduğu Türkiye'nin kardeşlik kentidir. Barış kentidir, huzur kentidir, Atatürk'ün kentidir. 5 yıldır saydığımız bu temel ilke ve prensiplerle, evrensel etik ve değerlerle bu kente hizmet etme gayreti içerisinde olduk. Çok şükür ki 5 yıl sonunda halkın karşısına çıktık. Anlayışımızın, tavırlarımızın, uygulamalarımızın ve kullandığımız barış kardeşlik dilinin doğru olduğunu gördük. Ben Mersinlilere, Mersin halkına Anamur'dan Tarsus'a kadar müteşekkürüm. Onlara sonsuz saygılarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Mersinliler hiç merak etmesinler. Kendinizi değerli görün, kendinizi rahat hissedin. Mersin'e sahiplenen bir başkanınız var. Hepinizi seviyoruz. Hepinizi kucaklıyoruz. Hiçbir ayrım yapmıyoruz. Bugünün burada olma nedeni odur. Kerbela sadece tarih kitaplarında yerini alıp bir tarih bilgisi olarak değil, içeriğiyle, anlamıyla, zenginliğiyle, verdiği derslerle ve onların bugüne yansımasıyla biz yöneticilere çok önemli bir kılavuzdur. Onun için Kerbela Alevi topluluğu için değerlidir. Onun için matem ayıdır. Onun için zulme karşı mazlumların mücadelesini ifade eder. Biz yöneticiler zalim değil, şefkatli olmak durumundayız. Sevmek durumundayız. Bu böyleydi, böyle devam edecek. Muharrem ayındayız, matem ayındayız. Tuttuğunuz matem oruçları hak katında kabul olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz, dayanışmamız, bolluk ve bereketimiz daim olsun. Sizleri seviyorum, sizleri sayıyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Canlar, Muharrem ve Aşure Anadolu topraklarında yaşayan Alevilerin değişmeyen bir geleneğidir. Bin yıllardan beri bu topraklarda bu etkinlikler yapılmaktadır. Biz Aleviler olarak bu aya kutsallık yüklemişiz. Kutsal bir aydır ve bu ayda bütün Anadolu'daki Aleviler 12 günde oruç tutarlar.
Şimdi tabi Muharrem denince akla Kerbela, Kerbela deyince de akla Hazreti Hüseyin gelir. Kerbela'da Anadolu Alevileri yas ve matem tutarlar, gözyaşı dökerler. Ama günümüzde artık gözlerin hakikatlere açılması lazım. Yalnız gözyaşı dökmek değildir. Tabi öyle ki Kerbela öyle bir dönüm noktasıdır ki o günden sonra zulmün ve zalimliğin sembolü Yezid olmuştur. Mazlumiyetin, sevginin ve muhabbetin de simgesi Hazreti Hüseyin olmuştur. Ama günümüzde Yezidler yok mu? Kerbelalar yok mu? Nice Kerbelaları yaşıyoruz. Onun için yine Alevi aşıkları ve ozanları der ki, Ehl-i Beyt'i seven yol ehli canlar, dünün Kerbelası bugün de vardır. Hazreti Hüseyin'e talip olanlar, dünün Kerbelası bugün de vardır. Zulme baş kaldırmak erlerin karı, ta ezelden beri kavli ikrarı, Maraş katliamı, Dersim diyarı, dünün Kerbelası bugün de vardır. Bugün dünyada 42 ülkede savaş, kavga ve acılar vardır. Bakın, bütün dünyanın gözü önünde aylardır Filistin'de, Gazze'de on binlerce yoksul, yetim ve kimsesiz insan katlediliyor. Bütün dünya gözü açık seyrediyor. Dur diyen yok, tavır koyan yok. O insanlar orada aylardır her gün Kerbela'yı yaşıyorlar. Bu zulme bir son vermeli ve bu zulmü yapanları burada bu mübarek ayda aşure gününde şiddetle kınıyor ve lanetliyoruz. Kutsal mübarek Muharrem ayı, aşure lokmaları siz cümle canlara helal hoş olsun. Bu kutsal mübarek aşure günümüz ülkemizde barışa, birlikteliğe, kardeşliğe vesile olmasını, bütün ülkemizdeki halklar ve inançlar arasında kin, öfke olmadan barışa ve kardeşliğe de vesile olmasını yürekten diliyor. Siz cümle canlara saygılarımı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün buldum bugün yerim, hak keremdir yarına. Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına.
Taşı hiç bana değmez. Dostum bir tek gülü yaralar beni, beni, beni.
Oy beni, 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 can beni, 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 dost beni, beni, beni.